Kronk'un aslında kötü biri olmadığını biliyorsunuz değil mi? Evet, zaman zaman yanlış insanlarla takıldığı oldu ama günün sonunda altın gibi bir kalbi var ve her zaman arkadaşlarını ön planda tutuyor. Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Gürcan ve sizden sadece birkaç saniyenizi ayırıp kanala göz atmanızı istiyorum. Eğer hoşunuza giderse abone olmak tamamen size kalmış. Yo ben bu video için geldim diyorsanız ise sadece bir beğeni veya yorum atmanız benim için yeterli olacaktır. Hadi başlayalım.
Tepedeki evini, karını ve çocuklarını görmek için can atıyorum. Sevgiler baban, Papi.
Kronk 27 Kasım'da dünyaya gözlerini açtı. Ancak babası ona daha doğduğu ilk andan itibaren her zaman çok sert davrandı. Papi yani Kronk'un babası hayatta yüksek beklentileri olan ve oğluna da aynı ölçüde baskı yapan bir adamdı. Kronk ise babasının tam aksine hassas ruhlu bir çocuktu. Kalbi mutfakta atıyordu. Dans etmeyi, küçük işçiler kulübünde olmayı cidden istiyordu. Kronk mutfağa, dansa ve doğaya duyduğu sevgiyle mutlu bir çocuktu. Ama babası onu daha erkeksi uğraşlarla, örneğin lisede güreşmek gibi meşgul olmasını istiyordu.
Vay, yaşarken bunu göreceğimi sanmıyordum. Senin gibi birinin karısı, çocukları ve tepede bir evi olsun ha.
Kronk evet büyüdüğü çevrede de diğerlerinden biraz farklıydı ve bu onu özel kılan yönleri babası Papi tarafından asla takdir edilmedi.
Babam bana başarılı olmak için bütün bunlara sahip olmalısın demişti. Ve sahip olmuştum. Ama kaybettim.
Papi'nin bu sürekli memnuniyetsizliği Kronk'un yıllar boyunca içten içe tek bir hayali taşımasına neden oldu. Bir gün babasının gurur duyacağı bir evlat olabilmek.
Aslında tek istediğim babamın beni beğenmesiydi. Çok da yaklaşmıştım.
Kronk tutkularından ve sevdiği uğraşlardan hiçbir zaman vazgeçmez. Ancak babası onun bir eşle evlenip tepeye kurulmuş büyük bir evde gerçek bir hayat kurmasını arzuluyordu. Kronk ise hayatın başlarında babasının hayal ettiği bu başarıyı elde etmek için her şeyi denemeye hazırdı. Öyle ki burada tahtı ele geçirmek isteyen deli dolu bir kadının emrinde çalışacak kadar ileri bile gitmişti. Kronk belki her zaman en zeki adam değildi. Ancak deli dolu dinozor Yzma'nın yanında çalışırken bile neyi sevdiğini açıkça ortaya koyan ve hayatını vicdanının sesine göre yönlendiren biri olmayı başardı.
O yaşlı insanlar sen onlara ne dersen yapar.
Yani bu şeyi onlara satmamı istiyorsun.
Ne diyorsun Kronk? Bana onlara yardım edebilmem için yardım et.
Ama o yaşlılardan para alamam. Bu doğru olmaz.
Ah!
Kronk, Yzma'yı imparatoriçelik tahtına taşımak için pek çok şeyi göze aldı. Hatta Kuzco'yu zehirlemeyi bile denedi. Ama iş gerçekten bir cana kıymaya geldiğinde bunu yapacak biri değildi. Babası Papi'yi etkileme hayali onun için gerçekten çok değerliydi. Evet, ancak Yzma'nın gölgesinde her şeye bir adım kala bile Kronk asla kendi özünden, vicdanından ve kimliğinden vazgeçmez.
Tepenin üstündeki o harika evi asla alamayacaksın. Beğeneceği bir şeyi yapamayacaksın. Babanın.
Babam mı?
Kronk yaptığı şeylerin doğru olup olmadığını sorgular. İçinde bir yerde bunun yanlış olduğunu hep bilir ve Yzma çizgiyi açtığında artık bu kötülüğün bir parçası olamayacağını fark eder. O an Kronk'un vicdanı son sözünü söyler.
Yzma'nın gençlik iksiri sahteymiş dostum. O sizi kandırmış. Özür dilerim.
O andan itibaren Kronk babasının onayını artık hileyle ya da başkalarına zarar vermeden kazanmaya karar vermişti. Kolları sıvadı, şef oldu ve Midhat'ta baş dağıtım görevlisi olarak çalışmaya başladı ve gönüllü olarak küçük izcilerin liderliğini üstlendi.
Oraya yıllık izci şampiyonası için gitmiştik. Üst üste 2 yıldır şampiyonluk bizdeydi. Üçüncüye gidiyorduk.
Ahlaki açıdan doğru bir yol izliyordu diyebiliriz. Ancak saflığı ve biraz da iyimserliği sayesinde Yzma onu bir kez daha kandırdı. Kronk'u yaşlı dostlarına yaşam iksiri satarak hayalini kurduğu tepedeki büyük eve ulaştırabileceğini söyledi. Gerçekten de Kronk bu yöntemle o rüya evine kavuştu. Fakat kısa sürede sattığı iksirlerin işe yaramadığını ve insanlara zarar verdiğini fark etti. Hemen ardından ise tüm kazandıklarını iade eder.
Evet çocuklar, sokağımıza geri dönelim.
Sokakta mı yaşıyorsunuz?
Tabii ki evimizi sana satmıştık ya.
Bu korkunç bir şey. Kalacak bir yerleri olmalı. Ama 30 odalı dev bir evi nereden bulabilirim? Nereden? Düşün, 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 düşün.
Kronk neredeyse hayalindeki eve sahip olmuştu ve neredeyse hayalindeki kadına da. Küçük izcilerin lideri olarak izcileri Lanka'daki bir yarışmaya götürdü ve orada Bayan Birdwell adında etkileyici bir kadınla tanıştı.
Ayakları tıpkı birer sanat eseri gibiydi. Topukları bebek teni gibi pembeydi. Dirsekleri öyle güçlüydü ki tek başına bir ağacı kaldırabilecek gibiydi. Ve gözleri. Gözlerin ruhun penceresi olduğunu söylerler. Onun gözleri ise güvenli bir banka kasası gibi çelik kapılar ardına gizlenmiş, şifreli kilitle kilitlenmişti.
Birlikte ekmek yoğururken aralarında tatlı bir yakınlık doğdu. Gerçekten de birbirlerine gökten düşmüş gibiydiler. Ama Kronk'un izci grubu yarışmada hile yapınca Kronk suçu kendi üzerine aldı. Bayan Birdwell ise ondan tamamen uzaklaştı.
Tehlikeli olabilirdi. Çocuklardan birini yaralayabilirdin. Çok ayıp.
Bırak onu. Bu tamamen benim hatam.
<gasps> Kronkiciğim, hile yapmasını Tipo'ya sen mi söyledin?
Kazanmak için ne gerekiyorsa onu yap demiştim.
Kronk babasının hep arzuladığı o hayata sahip değildi ama öyleymiş gibi görünmek istiyordu. Bu yüzden Papi ansızın kapısını çaldığında hayatını onun hayal ettiği gibi göstermek için elinden gelen her şeyi yaptı. Fakat bu küçük oyun da uzun sürmez.
Bu kas kafalı senin gibi birini nasıl kandırabildi?
Teklif etmesi yetti.
Merhaba Kronk'cuğum.
Yakışıklı Kronki.
Hadi, bu kadın da kim?
Ah, kim olacağım ben, Bayan Kronk'u.
Kronker?
Sevgilim.
Tina, Marge.
Marge.
Bekle bebeğim.
Bildiğiniz gibi yalanlar gerçeğin yerini tutamaz ve o anda Kronk içinde büyük bir aydınlamayla aslında hiçbir zaman parayla değil de dostluklarla zengin olduğunu fark eder.
Ben servis elemanıyım. Hepsi bu değil. Çiçem benim eşim değil. O insanların hiçbiri benim eşim değildi. Tepede büyük bir evim de yok. O ev benim değildi. Sana yalan söyledim baba. Sadece benimle gurur duymanı istedim. Başarısız biriyim. Gerçek şu ki benim hiçbir şeyim yok.
Gerçeklerin ve içsel aydınlanmanın birleştiği o an sonunda Papi'den o büyük onayı getirdi. Üstelik Kronk'un gecesi henüz sona ermemişti.
Ama şunu bilmelisiniz, Kronk'un kocaman bir evi vardı.
Hem de tepede.
Ama o evini biz yaşlılara verdi.
Hem kız arkadaşı da vardı. Bize kuru üzümle ekmek pişirdiler.
O sahip olduğu her şeyden vazgeçti. Sırf dostlarını korumak için.
Ben sizi gerçekten hiçbir şeye değişmem dostlarım.
Seninle gurur duyuyorum.
Sincap yarışmasında hile yaptığı için gönlünü almak isteyen Tipo, Kronk'u Birdwell'le tekrardan buluşturdu. Bu buluşma onların evlenip tepenin yamacında bir yuva kurmalarıyla sonuçlandı. Kronk'un kusursuz hayatı artık neredeyse tamamdı. Ta ki başına gelen son büyük olay yaşanana dek. Kuzco okula dönmek zorunda kalınca Kronk yeniden Yzma'nın yalanları ve entrikalarıyla yüzleşmek zorunda kalır. Fakat bu kez onun acımasız emirlerine boyun eğmedi ve zamanla İmparator Kuzco ile sıkı bir dostluk kurdu. Bu dostluğun bir ödül olarak ise İmparator Kuzco ona son derece önemli bir görev verir. Kronk çocukken biraz farklıydı ve bu durum babasının onu olduğu haliyle kabullenmesini zorlaştırıyordu. Bu da Kronk'un başarıyı yanlış yerlerde aramasına neden oldu. Fakat zamanla vicdanının sesini dinlemeyi ve kim olduğunu kabullenmeyi öğrendi. Kronk yalnızca saf ve eğlenceli bir yardımcı değil, sincaplarla konuşabilen, tanıştığı herkesi seven ve arkadaşlarına değer veren birisiydi. Peki siz bu video hakkında neler düşünüyorsunuz? Gerçekten de Kronk'un kötü olması sadece ebeveynlerin suçu mu? Yorumlarda konuşalım. Ayrıca biliyorsunuz ki bir sonraki karakteri de siz seçeceksiniz. O yüzden onu da oraya yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.